Hoş karşılamıyor. Erbakan Altınoluk'ta Cuma namazı sonrasında hükümete yüklendi. Kürt açılımı dış güçlerin oyunudur dedi.
Başlıyor şimdi akıllılık zannediyor. Ah ey millet, siz ana acısını bilmezsiniz. Ey millet, bu meseleyi tarihe gömeceğiz. Bunlar çocuk aklı ya.
Erbakan yine ağır konuştu. Hedefinde Başbakan Erdoğan vardı. Erdoğan'ın AK Partili vekilleri ağlatan o ünlü grup konuşmasındaki analar ağlamasın vurgusuna Erbakan da tersten vurgu yaptı.
Avrupa'nın gözüne girmek için tutuyor şimdi. Efendim Avrupa bizden Kürt meselesi diye bir mesele üzerinde çalışmamızı istiyor diyemediği için başlıyor şimdi akıllılık zannediyor. Ah ey millet, siz ana acısını bilmezsiniz. Ey millet, bu meseleyi tarihe gömeceğiz. Bunlar çocuk aklı ya. Bana bak ya, sen ağızdaki baklayı çıkarsana.
Altınoluk'taki yazlığında dinlenen Necmettin Erbakan her hafta olduğu gibi cuma namazından sonra vatandaşlarla sohbet etti. Havadan sudan değil tabii. Konuşmasının ana konusu Kürt açılımıydı.
İlle Kürt meselesi Türkiye'nin bölünmesini istiyorlar. Bunu anaların acısıyla, babaların bilmem zoruyla karıştırıp milleti aldatacağını mı zannediyorsun? Bunlar dış güçlerin meseleleri. Hayım Naum planı. Türkiye'yi bölmek için oynanan oyunlar.
Hoca bu kadarla kalmadı. Hükümeti çoluk çocuk takımı olarak niteledi.
Bunlarda yeteri devlet tecrübesi yok, çoluk çocuk takımı.